Herkese yeniden merhaba. Evet çocuklar, yeni videomla karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu matematik dersi zihinden toplama. Evet çocuklar, bu videoyu izledikten sonra inşallah zihinden toplama işleminde hiç zorlanmayacaksınız ve hemen yapacaksınız. Bunun birkaç yolu var. Bunları size anlatacağım. Siz kendi geliştirdiğiniz yollar varsa onları da kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Toplama işleminde çeşitli yöntemler kullanarak zihinden yapabiliyoruz ve ben de size benim en çok sevdiğim yolu göstereceğim. Diğerlerinden de bahsedeceğim. Siz de tabii ki kendinizin de daha rahat kullandığı yollar olabilir. Onları tercih edebilirsiniz. Evet çocuklar, hazırsanız başlayalım. Şuradan kalemimi de alayım. Zihinden toplama işlemi yaparken çocuklar bazı yöntemler kullanıyoruz. Az önce dediğim gibi bunlardan ilki basamak değerlerini ayırarak toplama yapmak. Örneğin 25 ile 12 sayılarını zihinden toplayalım ama basamak değerlerine ayırarak toplamak istiyorum çocuklar. Ne demiştik, daha önceki videolarımda da söylemiştim. Her zaman çocuklar büyük sayının üzerine küçük sayıyı sayarsak daha kolay yaparız. Burada da büyük sayımız hangisi? 25. Küçük sayımız 12. Ne yapacağım ben? 25'in üzerine 12'yi ekleyeceğim. O zaman basamak değerine ayırdığım sayı 12 olması lazım. Çünkü zihinden toplamanın amacı kısa yoldan yapmaktır. Kısa zamanda yapmaktır. Ben ikisini birden basamak değerlerine ayırmaya çalışırsam biraz vaktimi alabilir bu. O yüzden büyük sayıyı bir kenarda tutuyorum. Küçük sayıyı basamaklarına ayırıyorum çocuklar. 12'yi basamaklarına ayırdım. 2 birler basamağında olduğu için 2, 1 de onlar basamağında olduğu için basamak değeri 10'dur çocuklar. 25'in üzerine bu onluğu sayıyorum. 25'in üzerine onluğu sayarsam ne olur? 35 olur. 35'in üzerine de bu 2'yi ekliyorum. Ne oldu? 37. Evet çocuklar, birkaç örnek daha çözeceğiz bununla ilgili. Daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Diğer kağıdımıza geçelim. İkinci yöntem onluklarla onlukları, birliklerle birlikleri toplamaktır. Örneğin 35 ile 23 sayısını toplamak istersem buradaki onluk nedir? 3'tür. Buradaki onluk nedir? 2'dir. Birlikleri de yazayım. Buradaki birlik 5'tir. Buradaki birlik 3'tür çocuklar.
Bu yöntemimizde de onluklarla onlukları, birliklerle birlikleri toplayacağım. 35 sayımızdaki onluk 3'tür. Yani 3 onluk ne yapar? 30 yapar çocuklar. 3 onluk eşittir 30. 23 sayısındaki onluk nedir? 2'dir. 2 onluk ne yapar? 20 yapar. 3 onluk, 2 onluk daha 5 onluk. Yani ne yapar çocuklar? 50. 50 bunu topladım. Sıra geldi birliklere. 5 birlik, 3 birlik daha ne yapar? 8 yapar. 50 ile de 8'i topluyorum. 58. Bu örneği de şimdi biz yapalım. 42 ile 26'yı toplamamı istiyor. Hemen burada onluklarla birlikleri ayıralım. Burada 4 onluk var 42'de. 2 birlik var değil mi çocuklar? Evet. Hemen geçelim 26'ya. 26'da kaç onluk var? 2 onluk var. 6 tane de birlik var. Hemen onluklarla onlukları, birliklerle birlikleri topluyorum. 42 sayısında 4 onluk ne yapar? 4 tane 10. 10, 20, 30, 40. Değil mi çocuklar? Hemen yazıyorum. 40. 26 sayısında 2 onluk ne yapar? 2 tane onluk var. 10, 20. 4 onluk, 2 onluk daha 6 onluk eder. 6 onlukla çocuklar 40, 20 daha 60 eder. Hemen buraya yazıyorum. 60'ı yazdım buraya. Sıra geldi birlikleri toplamaya. 2 birlik, 6 birlik daha ne yapar? 8 yapar. Bu 8'de getiriyorum. 6'nın yanına yazıyorum. Topluyorum. Sonucum nedir çocuklar? 68. Bu yöntemimiz de böyleydi. Hemen diğer yöntemimize bakalım. Üçüncü yöntemde sayı çiftlerini oluşturmaktır. Sayı çiftleri çocuklar mesela 26 ile 6'yı topladığımızı düşünelim. 6'dan bir tane daha çıkarıyorum bu sayının içinden ki çift olsunlar. Evet, 6'yı burada elde etmek için 26'yı 20 ve 6 şeklinde yazdım. 20 ve 6 şeklinde yazınca bakın bu 6 çift oldu değil mi? Yani 2 tane 6 oldu. Sayı çiftlerini topluyorum. 6, 6 daha 12. Üstüne de 20 ekliyorum. 32. Çocuklar ben bu yöntemi açıkçası çok kullanmıyorum zihinden toplama yaparken. Ama dediğim gibi hangi yöntem sizin kolayınıza geliyorsa siz o yöntemi kullanabilirsiniz. Evet, aşağıdaki işlemleri basamaklarına ayırarak zihinden yapalım. Yapalım çocuklar. Önce şurayı şöyle kapatalım. İlk sorumuza bakalım.
33 artı 65. Ne demiştik az önce? Küçük sayıyı hemen basamaklarına ayırırım. Büyük sayının üzerine eklerim. Burada küçük sayım hangisi çocuklar? 33. Büyük sayım 65. 65'e dokunmuyorum. 65 bir kenarda. 33'ü basamaklarına ayıracağım. 3 birler basamağında olduğu için basamak değeri 3. Buradaki 3 de onlar basamağında olduğu için basamak değeri kaçtır? 30. Ayırdım. Şimdi buradaki onluğu 65'in üzerine sayacağım. Burada 3 tane onluk var. O yüzden 65'in üzerine 3 tane onluk sayacağım. Bir onluk ekledim 75. Bir onluk ekledim 85. Bir onluk daha ekledim 95. Yani bu 30'u 65'in üstüne eklediğimde 95 oldu. Birlik kısmını da hemen ekliyorum. 95 artı 3. Sonucumuz nedir çocuklar? 98. Hemen diğer sorumuza bakalım. 34 artı 47. Burada çocuklar büyük sayımız hangisi, küçük sayımız hangisi hemen bakalım. Küçük sayımız 34, büyük sayımız 47. 47'ye dokunmuyoruz. Küçük sayıyı hemen basamaklarına ayırdım. 3 onluk 4 birlik. 3 onluk olduğu için 3'ün basamak değeri 30. 4'ün basamak değeri 4. Hemen bu 30'u 47'nin üzerine 10 saya saya ekliyorum. 1 onluk ekledim 57, 1 onluk ekledim 67, 1 onluk ekledim 77. 4'ü de hemen eklersem çocuklar 81. Hemen diğer sorumuza bakalım. 374 artı 5. Çocuklar burada da büyük sayımız 374, küçük sayımız 5. Hemen burada küçük sayıyı büyük sayının üstüne eklersek sonucumuz nedir? 379'dur. Umarım anlaşılır olmuştur çocuklar. Evet çocuklar, bu sayfamızda da biraz alıştırma yapalım. Aşağıdaki toplama işlemlerini zihinden yapalım demiş. Hemen bakalım, 54 ile 22 toplamamızı istemiş. Biz bunu çocuklar önce şu yöntemi kullanarak yapalım. Onlukları onluklarla, birlikleri birliklerle toplama yöntemini kullanalım. 54'te kaç onluk var? Hemen alayım şuradan. 2, 3, 4, 5. Hemen zihninizde böyle belirir inşallah çocuklar bu yöntemler. 5 onluk kaç birlik? 4 birlik. 4 birliği de buraya koydum. Evet çocuklar, 22'de 2 onluk ve 2 birlik var. Değil mi? Ben ne yapacağım bu yöntemde? Onlukları onluklarla, birlikleri birliklerle toplayacağım. 5 onluk, 2 onluk daha 7 eder.
4 onluk 2 onluk daha 6 eder. Cevabımız kaçtır çocuklar? 76. Evet, hemen bloklarımı şöyle kenara alıyorum. Ve bir de bunu çocuklar az önce ne demiştik? Büyük sayının üstüne küçük sayıyı ekleyerek yapıyoruz. Hemen basamak değerlerini ayırıyorduk değil mi küçük sayıyı? Bir de o yöntemle yapalım. Küçük sayım 22. Kaç onluk kaç birlik var 22'de? 2 onluk 2 birlik var. Hemen 2 onluğu 54'ün üzerine çocuklar sayıyorum. Birinci onluğu eklersem 64. İkinci onluğu eklersem 74. 2 birlik de burada vardı. 74 artı 2 eşittir 76 çocuklar. Ben genelde bu ikinci yöntemi kullanıyorum çocuklar. Bunu da hemen yapalım sıradakini. 34 artı 43. Burada küçük sayımız kaç? 34. Büyük sayımız 43. O yüzden 43'e hiç dokunmuyorum. Direkt yazıyorum. 34'ü hemen zihnimde ayırıyorum. 3 onluk 4 birlik. Hemen 3 onluğu ekleyeyim. Birinci onluğunu ekledim 53. İkinci onluğunu ekledim 63. Üçüncü onluğu ekledim 73. Onluklarla işim bitti. 4 tane de birlik var. 73 artı 4 eşittir 77 çocuklar. Hemen buraya geçelim. Burada küçük sayım 24, büyük sayım 42. 42'ye hiç dokunmuyorum. Direkt yazıyorum buraya. 24'ün 2 onluğunu hemen ekliyorum üstüne. 52, 62. Ekledim. Burada da 4 birlik kaldı geride. 62 artı 4 eşittir 66. Benim en çok kullandığım yöntem bu çocuklar. Dediğim gibi sizin de diğer yöntemler daha kolayınıza geliyorsa onları kullanabilirsiniz. Evet çocuklar, burada da size bir soru sorarak videomu kapatmak istiyorum. Burada bu şekilde tuğlaları üst üste dizdiğimizi düşünün. En alttaki tuğlalar 2, 3, 4, 3, 2. Bunları toplaya toplaya zihinden toplama yapacaksınız ama en üstteki tuğladaki sayı kaç? Bunu bulmanızı istiyorum. Lütfen buradaki sayıyı bulanlar yorumlara yazsınlar çocuklar. İlk sırayı nasıl yapacağınızı hemen göstermek istiyorum. Bakın zaten oklarla belirli. 2 ile 3'ü toplayıp buraya yazacağım. 2, 3 daha 5 yapar. Buraya yazdım. 3 ile 4'ü toplayıp bakın oklar gösteriyor zaten. 3, 4 daha 7 buraya yazdım. 4, 3 daha 7, 3, 2 daha 5. Evet, ilk sırayı ben yaptım. İkinci ve üçüncü sırayı da lütfen siz yapın ve en tepedeki soru işaretinin ne olduğunu yorumlara yazın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.